Artık çarpığım. Bu kaba parçalarla yeniden yapıldım. Ama bu etten kukla bile kötü emellerimi gerçekleştirmek için yeterli.
Şöyle.
Diğer çarımızı da şuradan daldıralım. Şöyle yukarı göstereyim. Dediğim gibi ben de kastığı için birazcık buralarda efektleri, önemli bilgileri kapatıyorum. Ee, burada yeşil iksiriniz çok gidebilir. Ama ben normal yeşil iksir basıyorum. Siz basmaya da bilirsiniz. Saldırı hızınız fazlaysa. Şöyle devam edelim. Diğer çarımız birazcık yeşil iksir bastık. Diğer çarımıza yüzde otuz dedi ve canı daha hala on iki K canı, on iki K'ya yakın. Yani on bir bin canı var. Yani yüzde yirmiler falan burada dediyse çok rahat kesiyorsunuz. Bak daha yüzde on bile demedi. E, kestik. Şimdi bir tane karakterimizi atıyoruz. Çünkü drop pay oluyor. Bazen düşük atabiliyor. Şimdi şöyle Hidra sandığımızı ortasına geliyoruz ve patlatıyoruz. Evet, şöyle hemen bakalım Hidra sandıklarımız kaç tane olmuş. Böyle bir altmış. Evet, sadece bir mi attı geçit bileti? Yani bir tane daha atsaydın iyiydi aslında ama yani bir. Gerçekten inşallah kör olmuşumdur.
Ben bir şey demiyorum.
Yani inşallah körümdür.
Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuksun ya.
Bakıyorum. Evet, cidden bir attı. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Gidelim. Şimdi Hidra'mızın bekleme süresi ne kadarmış? on iki dakika bekleyip tekrar keseceğiz.
<laughs> Adımı andıklarına pişman olacaklar. Akan kan ahdimiz olsun. Kes.